Merhaba arkadaşlar. Gerçekten ben böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Bakın Doors'a yeni bir güncelleme gelmiş. Hemen şöyle bakın. Bakın, bakın değişmiş. Şimdi oyuna gireceğiz ve nasıl bir güncelleme geldiğine bakacağız. Evet arkadaşlar, Doors'a girdik. Şurada değişik bir şey var. Bu ne? Bu ne? Total points. Next up state. Bakın buraya şeyler gelmiş. Galiba buraya gireceğiz. Hadi bakalım. Başladık bakalım. Nasıl bir şey oldu? Bakın gerçekten bilmiyorum. Şu an çok değişik. Bu ne lan? Ne oluyor? Aç. Zıplama var. Oha. Bu ne? Silah mı? Ne alaka? Hızlı gidiyoruz. Ne oluyor? Oha. Bu ne? Ne alaka? Silah mı? Peki. Koş. Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Ne alaka? Rooms'un sesi geliyor. Ne alaka Rooms'un canavarı? Ne oluyor lan? Rooms'ta rush mı gelir? Ne alaka? Ne alaka? Ne oluyor şu an? Ay, bu soda içince ne oluyor? O soda içince bir şey oldu ama neyse. Elimde silah var. Evet. Devam. Koşuyoruz. Bu ne? Bu ne? Koş koş. Biz açmıyorum.
Koş koş. Çok hızlıyım. Ne oluyor şu an hiçbir şey bilmiyorum. Ne alaka? Koş. Bu ne? Ekmek. Gidiyoruz. Gir. Gittik. Ha, soda içince akşam da görüyorum. Koş koş. Üstte saniye. Oha. Üstte saniye var. Kapının anahtarı mı? Buradan gitmiyor mu lan yoksa? Buradan mı? Burada bir şey yok. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bu ne? Ne? Ne oldu? Bir daha başlayalım. Ne yapacaktık? Az önce ne oldu? Bu nasıl bir şey? Tamam, bir daha başlıyoruz. Başla.
Grafik al. Yok gelemez ya, öldürürüm. Gel gel. Gel gel gel. Hiç rush'ı sevmiyorum. Gel lan buraya. Geber. Ne oldu? Ölüyor musun? Neyse devam et. Bunları fırlatabiliyorum, çok güzel. Her zaman yapmak istediğim şey. Böyle alıp fırlatacağım. Buradan git. Aha. Buradan gitmiyor. Koş. Oha, bu oda ne alaka? Otelin oda burada mı olur? Koş koş. Ne oldu? Fırlat. Bunu aç. Git. Oha. Hızlı gider inşallah. Git git git. Bu hala benim elimde neden? Nasıl? Elimde yok ama şu an elimde yok. Geliyor. Gir. Koş. Biz yüze kadar mı gelmeye çalışıyoruz? Aha. Hmm, çok iyi. Bomba mı? O bomba neydi? O bomba neydi? Aa, şey. Atma. Güzel, bu hızlandırır bizi. Bunları da al. Süperiz. Mega hız. Al al al.
Silah. Devam devam. Ya bu, bu kim ya? Bu ne? Bu ne? Kezi anladım da bu ne? Attım neydi benim? Çok güzel. Oha. Bombaya bombaya. Attım o güzel ama patlamadı. Nerede? Koş. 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 Koş koş koş. Yedim vallahi kedi. Bu ne? Koş. O ne ya? Ne oluyor? Bomba yine. Gözü patlatan o bomba ne için? elliye geldik. Oha. Ya abartmayın. Nereden gideceğim? elli üç. Koş. Buna buna. Vitamin.
İç. Uç. Bunda. Buna. Çık çık. Buna. Uç. Bunda. Hoppa. Bomba. Kırmızı bomba. Çok zor. Yüze ulaşmam lazım. Bir daha hadi. Abi yüze ulaşmam çok zor. Hadi bir daha deniyoruz. Ne ya? Aa, buna batarya alamıyor mu? Alamıyor. Gir gir. Uç. Uç, uç, uç. Aha üstte bir şey var. Çocuk ne? Böyle bir şey yine bomba gibi. Ay. Bunu alır. Alırız bunları da bunları da. Şu. Şu şey ne şu? Buraya gir, buraya gir. Tamam güzel. Demek ki koş. Dediğim gibi Ya neden neden? Ya bu e, bu gözü böyle böyle top gibi sekerek gidiyor, baksana. Hoppa. Gir gir gir. Bak Rooms'ta o Rush'ın değişiği geleceği halde ba, e, Rush geliyor. E, şeyde de otelde de Rush geleceği yerde başka o geliyor işte. Neyse. Koş. Banana. Ye yeriz. Yeriz yeriz. Ya bir sen eksiktin değil mi? Aa, anladım onun şimdi ne işe yaradığını. Al. Muzu bırakacağım. Silah daha iyidir. Ama silahla ne yapacağız? Açıl Suzam açıl. İki. Kırk. Kırk iki. Oyun kasıyor. Bunu atarsan olur. Knock bombmuş. Bombaymış. Nereye gitti bombam? Ya bu nasıl bir şey? Ekmeği ye, ekmeği ye. Can doldur. Bunu da can doldurduk. Çok güzel. Gel gel sen. Geçsem gelme bir daha. Şerefsiz. Koş koş koş.
Ye ye ye. Ya al onu. Bunu da al, koş. Koş koş, elli. Tamam, elliyi yaptık. Şurada bir şey lazım. Açıl. Açılmıyor içine. Neyse koş. Şunu al. Şunu al. Heh. İç onu. Ya bu neden her zaman çıkıyor? Koş koş. Gir. altmış. Geç geç. yetmiş iki. Pısırı. Yakalandım. Hayır, sen olamazsın. İksir. Hadi. Gel gel. Aa, çok korktum biliyor musun? Lan giremedim. Şaden yapma. Bu sefer buraya geçeceğiz. Buraya geçeceğiz bu sefer. Buraya, buraya koş. Bomba fırlat. Patlıyor mu? Bomba patlamıyor. Kaldı bunlar ne? Rush gelse o patlıyor mu? Hayır. Ver şunları şuraya. Gelme. Hii. Ne oldu? Ne oldu? Ağla. Ağla. Ağla.
Koş. Ne oldu, geberdi. Şimdi istediğim kadar gezerim ben burada. O canavar bir daha gelemez. Ne oldu ya? Biri öldü sanki, böyle yerin dibine girdi. Aa, neyse. Ben buraya öylesine girmiştim. Das macht keinen Sinn, Mann. Bitiririm ben bu oyunu böyle. yetmiş bir. Gel gel do. Rush mısın ne alsın. Hadi. Koş koş. Canavar gelemiyor. İstediğim kadar oyunu bitirebilirim artık. Ben yüze de gelirim. iki yüze de gelirim. Canavara ne? Canavarı bugladık artık. yetmiş beş değil. Burada. yetmiş altı. yetmiş yedi. yetmiş yedi. Geliyor geliyor. Gir. Oha, karakterin oldu lan. Tamam. Oyunu bozdum ya galiba. Hadi hadi. seksen. Oha, o canavar aslında öldüremezdi. Ee, o şey var ya, onu grafikten öldürdüm ya, onu aslında öldürün. O öldürünce gelmiyor bir daha. Ama oyun güzel yani. Baksanıza parama şu an. Parayı hız güzel şey yapabilirsiniz. Son runda oynayacağım. Son runda. İyi oyun yani. Bence oynayın. Güzel. Zaten görmüşsünüzdür oynuyorsanız Dooors.
Elimde anahtar neden hala duruyor sorabilir miyim? Ne oluyor? Burada kesin. Değilmiş. Bir açın ya. Açın susam. Yatağı alabiliyor musun? Allah'ım. Hı. Neden o attım buraya yokmuş? Nedense yok olmuş. Ben, ben bu aldıklarımı atıyorum ya. Onu rush'a atarsam ne olur? Dolaba atabiliyor mu? Rush geliyor. Neyse bu çok can götürmüyor. Bunu alamıyorum. Koş. Bum. Sen Allah. Hiç sevmiyorum o canavarı. Gözüne neden bakınca ne olur? O kadar çirkin görünüyor ki galiba gözleri, o yüzden. Onun gözüne bakınca canımız gidiyor. Çünkü o kadar gözleri iğrenç ki o yüzden. Tamam. Geliyor. Ya. Yanlış zamanda attım. Bunu al, bunu al. Ya. Ne alaka? Ne oldu şu an? Canım az. Çıkma. Koş.
Al. Uç. Uç Nick, uç uç uç. Ya bu ha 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 anlamıştım bu ha ha ha'dan. Sen de mi daha? Al. Ben onun geldiğini nereden bileyim? Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar yeter.